Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir akşam yemeği tarifim var. Fırın poşetinde soslu tavuk patates yapacağız. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Özellikle misafir sofraları için çok da bereketli. Hemen malzemeleri vererek tarife geçmek istiyorum. bir kilo kadar tavuk göğsüm vardı kemiksiz. Bunları küp küp doğrayalım. Çok küçük olmayacak şekilde. Daha sonra iki adet büyük boy patatesim vardı. Bunları da aynı şekilde küp küp doğradım. Bir adet, bir buçuk adet havuç kullandım. Büyüklüğüne göre sizler de malzemeyi ona göre belirleyebilirsiniz. Evde üç dört adet biberim de vardı, onu da ekledim. Eğer yoksa kullanmayabilirsiniz elbette. Tüm malzemeleri iri parçalar halinde doğradıktan sonra ilk doğradığım tavuk göğsünü de bu malzemelerin üzerine ekliyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı biber salçası ve bir tatlı kaşığı domates salçasını ekliyorum. Bir kahve fincanı e, sıvı yağ vardı, bunu da ekleyelim. iki yemek kaşığı yoğurdu da ekleyelim. En son baharatlarını ekleyeceğiz. E, baharat olarak toz biber, kimyon, karabiber, köri e, ve tuz kullandım. Malzemelerin hepsini sosunu yedirerek karıştıralım. Bu şekilde buzdolabına atabilirsiniz. Vaktiniz varsa e, sabahtan yapıp buzdolabında bekletin. Eğer yoksa bir iki saat öncesinden yapmanız yeterli. Tavuklar dinlendikten sonra fırın poşetinin içerisine e, tavukları paylaştıralım. Daha sonra iri halde doğradığım e, soğanlarım var. Bunu da poşetlerin içine paylaştırdım. Poşetlerin ağzını kapatıp e, torbanın içinden çıkan e, tellerle ağızlarını kapattım. Havasını aldıktan sonra Üzerine iğneyle delikler açalım ve fırına atalım. iki yüz derece, e, önceden ısıtılmış fırına tavuklarımızı atalım. Yani yaklaşık kırk beş dakika kadar, e, piştikten sonra, e, hazır hale gelmiş oluyor. Benim tavuklarım hazır. Daha sonra poşetlerin ağzını kesip servis kabının içerisine alabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Hem, e, görsel olarak çok güzel, hem lezzet olarak, hem de çok bereketli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz, e, beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.